Trabzonspor. Team deserve to go to the final. I wish him to win the cup. Today it's we start very well the first 15 minutes to the game. We create 1-2 chance, but again we don't score. This is be, I think after that Trabzon find a way to make us good counter-attacks. My players lost his confidence. The same, we play the game it big under pressure, because I think players understand that game it's very important from history, but maybe this is the our level to be in first four in the Turkish football. We don't have chance to this moment to go to in first two. I think the same from our situation, we miss the many players who give our quality. Again, this is we see in the field. Okay, second half, even Trabzonspor score by big luck, but this is the football who sometimes come the luck in the side of the stronger teams. The same now until the end of the season, my players must to give much more, because now we are in the middle of the table. We don't know where we're going to go, up or down. Now it's important my players to understand that we need to give a little bit more that give until now to win some games, to go to again to up, because we are in the dangerous situation to go up, to go down. This is the realistic. I think the same like cup this years, we must to give positive to our team, because I say we go in four teams in the Turkish football, because from the cup play all the leagues in the cup.
Öncelikle Trabzonspor'u tebrik etmek istiyorum. Finale çıkmayı hak ettiler. Umarım kupayı kazanırlar. İlk 15 dakikaya aslında çok iyi başladık. Orada önemli fırsatlar yakaladık fakat maalesef bunları gole çeviremedik. Bunun ardından Trabzonspor bize karşı iyi kontrataklar üretmeye başladı. Ve bu bölümde özgüvenimizi kaybetmeye başladık. Oyuncularımız bu bölümde bir özgüven kaybı yaşadılar. Ve aynı zamanda aslında maçı oyuncularımız çok büyük bir baskı altında oynadılar. Kendileri maçın önemini, kulübümüzün tarihi adına önemini biliyorlardı. Ama baktığınızda belki de bizim seviyemiz burada Türkiye'nin en iyi 4 takımın arasına girmekti.
Çok fazla eksiğimiz vardı kaliteli oyuncularımız anlamında ve bu da aslında bazı pozisyonlarda maçın içerisinde hissedildi. Trabzonspor aslında ilk golü şanslı bir şekilde buldu ama futbolda şans bazen o gün daha iyi olanın yanındadır. Şimdi bizim artık sezonun geri kalanına çok iyi bir şekilde odaklanmamız ve yaptığımızdan çok daha iyisini yapmamız gerekiyor. Çünkü puan tabelasına baktığımızda şu anda ortalardayız. Ne aşağıdayız ne yukarıdayız. Artık oyuncularımız şu ana kadar verdiklerinden daha çok, daha çok vermeleri gerekiyor. Ve tekrar yukarıdaki pozisyonumuza geri dönmemiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde ortada olmak, ne aşağıda ne yukarıda olmak tehlikeli.
İstiklal Gazetesi Nazım Türknaz. Öncelikle 49 yıl aradan sonra Göztepe taraftarlarına Avrupa heyecan yaşattığı için ben bir futbol sever olarak hocamıza teşekkür ediyorum.
First of all, after 49 years, Göztepe want push our fans to live against this ambition to go to Europe again, and I would like to thank you for this, to make us dream this.
Gelecek sezon bu Avrupa rüyası, bu peri masalı kaldığı yerden devam edecek mi?
And next year we will be continue to dream again for this Europe target by making the right transfers and good moves.
Doğru transfer ve doğru noktalarla. İkinci
And the second question,
sorum da 11 maçlık galip geleme bir serisi var Göztepe'nin.
Göztepe is not able to win for the last
Bu kötü seri, bu çirkin seri ne zaman bitecektir?
11 games.
Teşekkürler.
So when this series of bad results will finish?
Okay, first, I understand that I put the target very high for our team because it's first is new team in the league, young team in the league. But I see the big potential first from the older club, like fans the same, it's very close to the team, very big support. Club work well, players is younger, it's ambition. We start well, we try to give the dream of the people, normally. But I think it's one of the main reasons, it's the many injuries players that have quality, that give this special thing sometimes to our team. We be in the full team, we be in more good concurrence, more good quality. I think we will be very near to make this that we believe. The same, I want to say thank you to the people, to the fans who support from the first day that I'm here until today. He support amazing the club, the team, me, the players.
For this I say that my players must to give little bit more to win the next games, it to change this long games without wins, because this that we give until now, maybe luck, maybe we don't give enough. We must to change this. We must to try to finish the season the best way. After that, we must to prepare ourselves from the next years. I think it's now it's most important to finish good this season. I think we finished the good season. We are obligated next years to put the target again very high. Just by first by quality. After that, we're going to see how we're going to react in the transfer window.
Evet, aslında ben hedefi çok yükseğe koydum sezon başında. Çünkü aslında baktığımızda biz ligde yeni genç bir takımız. Ama ben bu takımın ve bu kulübün potansiyelini gördüm. Gerçekten çok çalışkan oyuncularımız var. Arkamızda müthiş bir taraftar desteğimiz var. Kulübümüz gerçekten çok organize, çok iyi bir şekilde yönetiliyor. O yüzden biz aslında bu hedefi koyduk ve hayallerimizin peşinden koştuk. Ama ardından daha önce de belirttiğim gibi çok talihsiz sakatlıklar yaşadık ki bunlar gerçekten takımda fark yaratan önemli oyuncuların sakatlıklarıydı. Belki de bugün tüm oyuncularımız olsaydı, tüm kadromuz elimizde olsaydı çok daha iyi işler yapıp hedefimize daha da yaklaşabilirdik. Ben aynı zamanda tüm taraftarlarımıza hem bugünkü verdikleri destek için hem de sezon başından beri ilk günden itibaren bizlere verdikleri müthiş destek için teşekkür etmek istiyorum. İyi günde kötü günde her zaman bizim yanımızda oldular. Benim de yanımda oldular. Kulübümüzün ve aynı zamanda tüm oyuncularımızın yanında oldular. O yüzden oyuncularımın da artık bu dakikadan itibaren şu ana kadar verdiklerinden daha da fazlasını vermeleri gibi bir sorumlulukları ve zorunlulukları var. Ve bu şekilde bu bahsettiğimiz gidişatı bir an önce değiştirmemiz gerekiyor. Ve sezonu en iyi şekilde, hak ettiğimiz şekilde yukarılarda bitirmeliyiz. Daha sonrasında da gelecek sezona odaklanacağız. Ama şimdi bizim adımıza en önemli olan bu sezonu en iyi şekilde bitirmek. Ardından tekrardan yüksek hedefler koyacağız ve onlara varmak için en iyi şekilde çalışacağız. Bunlarla ilgili planlamalar yapacağız. Hem kalite anlamında hem de transfer dönemini iyi bir şekilde geçirmek anlamında.
İyi akşamlar, teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar.